Herkese selamlar. Yepyeni bir Darksiders Warmastered Edition bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık hatırlarsınız. Buradan bir yere gidecektik. Ne yapacaktık? Burada bir şey yapmamız gerekiyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Portal açıyorduk değil mi burada? Galiba portal açıyorduk. Portalımızı bir açalım. Ne tarafa açacağız? Bir tanesini buraya. Bir dakika, portalı seçmeden galiba o işlemi yapamıyorum. Şu portalı bir seçtim. Şuraya bir gönderdim. Şöyle bir. Şöyle iki. Daha sert basarsak daha iyi oluyor galiba. Anladığım kadarıyla. Pekala. Yukarı geldik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Değiştiriyor mu basmalıyım? Pekala. Tamamdır. Onu kaldırdık. Hemen şuradan yolumuza devam edeceğiz. Daha güçlü basmamız lazım bu arada. Seçiyoruz. Mouse'un o tekerlek tuşuna bayağı bir sert basmamız lazım. Daha güçlü bir şey yapabilelim diye. Basıyoruz yine. Verdik. Aynen bu şekilde. En son burada takılmıştık hatırlarsınız. Bunu yaptık. Olay buydu. Burada bir tane de arkadaşımız varmış. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir gönderelim. Şöyle bir verdik. Burada nereye verebiliriz? Burada verebileceğimiz bir yer var mı bilmiyorum. Bir kanadı açıp gitmeyi deneyeceğim. Geçebiliyor muyum? Geçtim, tamam. Şöyle bir yapalım. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Şöyle dolduralım. Şunu kaldıralım. Bunda bir olayımız yok. Ne oldu lan? Orada bir şeyler yaptık. Böyle bir şey yapmayı planlamıyordum. Evet, buraya kadar geldik. Bir şey yapacağız. Şöyle ben yine güçlü bir şekilde vereyim. Şu bir. Oraya bir gidişim var galiba. Evet. Böyle bir şey yaptık. Böyle bir şeyden bahsetmiyordum. Bir düşelim abi buraya tekrar. Buraya bir tekrar gelelim. Yapmamız gereken şey anladığım kadarıyla bu değil abi. Yapmamız gereken biz kendimizi öldürdük yalnız. Amacımız o değildi. Amacımız kesinlikle o değil. Bir dakika, biz buradayız. Şuradan ineceğiz aşağı.
Olayı anladık ve tekrar yapabileceğimizi biliyoruz. Oradan ne yapmamız gerektiğini tam olarak anlayamadım gençler. Ama anlayacağız. Sıkıntı yok. Şöyle olabildiğince fazla veriyoruz. Bunu biliyoruz zaten. Burada artık ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ama orada ne yapmamız gerektiğini bilmiyorduk. Bunu da öğreniriz. Şunu seçiyorsun, kaldırıyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Hızlı hızlı gidelim. Burayı tekrar yapacağız. Şöyle mouse tekerleğini tekrar basıyoruz. Tekrar söylüyorum. Burası zor değil. Sadece ne yapmayı bilmek gerekiyor. Ne yapman gerektiğini bilirsen bir sıkıntı olmuyor. Tabi yanlış yerden girirsen de olmaz o iş. Tekrar şöyle gidelim. Buraya geldik. Şunu... Hayır, orada böyle bir şey istemiyoruz. İstediğimiz şey tam olarak o değil. Şuraya doğru gidelim. Burada bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı tam olarak bilmiyorum. Orayı ben bir açtım. Hemen geri gidiyorum. Burada bir tane portal daha gelmesi lazım. Geldi. Yanlış mı yaptık? Bir yere geldik. Burası neyse oğlum? Aa, doğru yere geldik galiba. Evet, merdivenler geliyor bize doğru. Aa! Doğru yaptık galiba. Tamam, sıkıntı yok. Merdiveni kontrol edeceğiz. Burada bir yol oluşacak. Bunu takip etmemiz lazım. Bir saniye abi. Hayır, hayır. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Hepinizi halledeceğim. Evet. Bunlardan bir şey alıyoruz. Bu arada başarım yüklenmiş abi. Başarım kazanıyoruz. Gel. Sen de gel buraya. Allah'ın cezası. Bunlardan güzel başarımlar elde ediyoruz. Keşke serinin en başlarından beri bunları yapabilseydik çok daha iyi olabilirdi. Şimdi burada yukarı doğru yükselmemiz lazım. Evet. Yükseliyoruz ve burada duracağız galiba. Doğru yerdeyiz. Doğru gidiyoruz diye düşünüyorum. Evet. Yine kapılar üzerimize kapandı. En azından puzzle parçasını çözdüm. Burada bayağı bir şey olacak gibi görünüyor. Ama yapmak istediğim bir şey var. Sandıklar var. Onlarla bir başlayalım. Artık son 15 bölüm içerisinde ya da 10 bölüm içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Burada sağlığımı doldurdum.
Bununla alakam yok. Portalı ya buraya koyacağım. Bir dakika. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Onu bir geri alsana. Biraz yavaş oldu. Şöyle biraz daha güçlü vereyim. Ve ardından da şöyle bir tane vereyim. Hayır. Oradan gideceğiz ama. Aman aman geldik. Doğru yerdeyiz galiba. Burada bir şey daha yapacağız. Gel bakalım abi. Bu arkadaş herhalde buranın koruyucusu görevini üstlenen bir arkadaş. Harbi sıkıntı yok. Gel gel gel. Sen de gel. Sana da bir şey yaparız. Hop hop. Abi istediğimi yapamadım. Çok saçma bir şey yaptım. Gel bakalım. Bu arkadaş buranın koruyucusu anladığım kadarıyla. O üstündeki şeyden onu öldürmemiz gerekiyor galiba. Anladığım kadarıyla. Hops. Hops. Pekala. Üzerime bir yürüyecek o. Pekala. Yürü bakayım sen. Nerede ne yapabilirim diye bakacağım. Bir taktik belirleyeceğim kendime. O taktiğe göre de bir şeyler yapacağız. Şu anda dön baba dönelim babalık yapıyoruz. Gel. O bana uyar. Bir yerde birimizden biri pes edecek. Ben pes etmem ama. Şurayı bir açacağım. Çok iyi. Al oğlum bunu. Yapmamız gereken şey galiba buydu. Daha fazla ayrılmamız lazım. Evet. Daha da, daha da o arkadaş gitmek üzere bir şey yapmasına izin vermemek lazım. Oo. Oo. Kızdı. Kızdı tekrar. Aynı işlemi tekrar yapacağız. Biraz hasar verdim ona. O hasarı tekrar verebileceğimi düşünüyorum. Olmadı. Al bakayım. Tekrar yaptık aynı işi ikinci kez. Hadi.
Hadi. Kaç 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 kaç. Patlayacak patlayacak patlayacak. Allah. Şuraya bayağı vereceğim. Vursaydık aslında iyi olabilirdi. Gönder. Olmadı. Al bakayım tekrar. Bunu tekrar tekrar yapmamız lazım herhalde. Beynini yok edeceğiz abi. Beynini yok edip onu öldürmemiz lazım. Hadi oğlum. Yes, şimdi oldu. Yes, geber lanet olsun. Al bakalım seninkiyle biz de sana böyle bir şey yapalım. Sen bize böyle vuruyordun ha. Al lan bunu. Bunu sen çoktan hak ettin. Nihayet. Yes. Buradaki şeyde burada daire var. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu da aldık bir şekilde. Ne oldu abi? Kurtardık mı? Galiba. Bu bir yere bizi götürecek sanırım. Ne yapmam lazım? Bu ışığı takip mi etmeliyim? Aşağı mı atlamalıyım? Ne yapmalıyım? Abi burada portal açabiliyor muyum? Deneyeyim. Burada portal açamıyorum. Şurada bir tane portal açayım. Tamam mı? Bir deneyelim. Şurada portal açabiliyor muyuz? Bunu deneyelim. Evet, portal açabiliyoruz. Hemen bir deneyelim kendimizi. Bir deneyelim. Oha. Aşağı düşmeseydi çok daha harika olabilirdi. Şimdi buradan bizi tekrar yukarı çıkarmamız lazım. Şöyle. Evet, doğru yaptık aynen. Böyle bir şey yapacakmışız. Portalı kullanacakmışız. Pekala. Pekala. Yanlış da olsa doğru bir şey yaptık sanırım. Şimdi ben buradan gidebileceğim değil mi? Bu kapı açılmıyor değil mi? Aynen açılmıyor. Biz buradan devam edeceğiz yolumuza anladığım kadarıyla. Devam. Pekala. Burada ne yapacağız? Burada bir şey daha yapmamız lazım. Şöyle göndersem. Şöyle bir şey yapsam. Oradan da buraya bir gönderim yapabiliyor muyum? Onu merak ediyorum. Oradan oraya bunu verdim. Kırmızıyı da oraya versem nasıl olur? Şöyle yapsak.
Kırmızıyı buraya vermem lazım bir şekilde. Bence. Nasıl vereceğiz ama? Yes, şimdi oldu. Oh be, sonunda. Şimdi yaptık. Şimdi gel buraya. Bunu tekrar kullanmayı deneyelim. Belki olacak. Çevirebileceğiz. Evet. Aşağı doğru iniyoruz. Bu arkadaş da bizimle beraber geliyor. Bu doğru mu gidiyoruz bilmiyorum açıkçası. Puzzle'lar var. Bunları biz her türlü çözeriz. Bunu da buraya gönderdik. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunu bir seç abi. Şöyle doldur. Şuraya da ver. Aynen bu şekilde bir şey yapacağız galiba. Aynen. O kapı açıldı galiba. Evet, buradan girebileceğiz. Oh be. Nihayet yapmak istediğim şeyi yaptım. Aşağı mı inmem gerekiyor? Şu arkadaşları bir iptal etmemiz lazım. Tamam, bunu da iptal et. Tamam, yolumuza devam edebiliriz. Bunları iptal etmeden gidersek sıkıntı olabilir. Bunları tekrar kullanamayabiliriz. Geldik. Burada ne yapacağız? Aha. Ne oluyor lan? Yine burası kapandı. Yine gelecekler var. Gelsinler, tamam. Ben hazırım. Dönüşeceğim. Başka adım atamayacağım mı? Öyle mi dersin? Ben öyle düşünmüyorum aslında. Yani. Seni de öldürmeyi planlıyorum. Gel. İkinize birden de alabilirim. Gel. İkinize de birden de alabilirim. Gel. İkinize de birden dalmayı planlıyorum zaten. Gel. Şöyle birini daldık. Dönüşeceğim. Bir tane finisher var. Şunu bir öldürelim. Biri gitti. Bunu da öldürebiliriz. Dahası geliyor. O gelsin. Ondan bir sıkıntı olmaz. Şunu da bir öldürelim. Seni öldürmenin yolunu biliyoruz zaten. Sana sadece dalacağız abi. Senden kaçmanın yolları biliyoruz. Ya sen zıplıyorsun peki abi. Farklı versiyon herhalde. Önemli değil. Oo tamam. 3 tane hala can şeyim var. Kafatasım var. Bir sıkıntı olmaz bence. Peki. Olabilir. Sen bunu istiyorsan ben de yaparım aynısını. Karşılık veririm. Sen evet. İstediğim şey geldi. Finisher geldi. Kes bence ya. Onu kes. Şu an kesemedik ama olsun. Birazcık gidiyor abi. Birazcık gidiyor. Canı gidiyor. Benim de canım düşüyor ama son çırpınışlar fayda etmez. Bunu aklından çıkarma birader. Daha fazlası geliyor. Siz de kimsiniz lan? Kes artık şu kafayı. Kes artık şu kafayı. Kes. Kes de bitsin artık şu iş. Daha fazlası gelmiş. Oo. Hayır. Ne yapıyorsun orada sen ya? Oha. Çok felaket vuruyor yalnız. Bu kadar fazlası vurmasını da beklemedim ha. Abi bu ne? Bu kadar da olmaz. Canım da az ha. Olmadı bak bu. Pekala. Pekala. Gelin lanet olsunlar.
Oğlum ne biçim vuruyorsunuz? Oha, çok felaket vuruyorlar bunlar. Dönüşmem lazım. Dönüşmezsem öleceğim. Gel. Dalabildiğim kadar dalmam lazım yoksa ölürüm. Onu biliyorum. Finisher. Bir finisher. Bir finisher da arkanda. Arkandakini de hallet. Yes. Daha fazlası gelmeden bunları halletmemiz lazım. Bundan bayağı bir şey kasmamız lazım. Yemezler, onu yemezler. Böyle bir şey yapmıyorsun oğlum. Senden güzel şeyler kazanmaya çalışacağım. Tamam, güzel. Güzel. Şu anda dalmayacağım. Onun kafasına şu anda dalmayacağım. Birazcık daha indirmem lazım onun kafasına. Oo, beni ittirdin. Önemli değil. Gelenler var. Gördüm. Dönüşmeyi lazım. Dönüşmem lazım hem de hemen. Şunu al abi. Hemen, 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 hemen. Güzel. Pek bir şey gelmedi. Sağlık çabuk gelsin. Evet, geldi. Şöyle dalmaya başladım. Şunu bir halledebilirsem harika olacak. Sen ne yapıyorsun ya? Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun acaba? Dönüşeceğim. Dönüşmem lazım hem de. Hem de hemen dönüş abi. Evet, Kızıl Şeytan uyanıyor. Ne sandınız? Bir kez daha öldürmenize izin vermeyeceğim. Bu sefer daha tedbirli de oynadım ve evet, birkaçı gitti. Yani varsa gelir ve ölür oğlum. Yine büyülü bir cadı geldi. Cadıya gideceğim. Cadı daha sıkıntılı. Cadıyı halletmem lazım. Evet, cadı gel. Geber. Şimdi bu üçünü halledebiliriz. Bu üçünde bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum gençler. Tabii daha fazlası gelmezse. İki kez denemek zorunda kaldım. Kusura bakmayın, sizlerin de biraz vaktini alıyoruz ama yapacak bir şey yok. Tamam mı? Daha var mı gelen? BTA bakacağım. Hayır, gelen yok. Oh be. Pekala. BTA bakalım bir sandık daha var mı diye. Galiba yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Şuna tekrar geçeceğiz. Oradan tutuna tutuna gideceğiz galiba. Bu değil. Tap'takine geçmemiz lazım. Tap. Aynen. Bu değil.
Burada bir yeteneğimiz daha vardı. Onu bir kuşanmamız lazım. Bak burada bir ayar yapalım hemen. Hemen bir ayar yapalım. Çünkü burası biraz karışmış. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu arkadaşı kullanmıyoruz. Yani bunu şu an kullanmıyoruz. O yüzden onu bırakacağız. Şöyle bir kendimizi alacağız. Hızlandıracağız. Atlayacağız. Tutunacağız. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Biraz sağlayacağız kendimizi. Aynen böyle. Atlayabiliriz. Okey. Geldik buraya. Burada bir şey yapacağız. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Ama bir şey yapmam gerekiyor. Bunu biliyorum. Bunlarla bir alakam yok. Bir şey yapacağız ama bir sonraki bölümde yapalım bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.